Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu üyesi Ahmet Bulut, kulübün Yüksek Divan Kurulu olağan toplantısında çok sert açıklamalar yaptı. İkinci hafta Valencia'yı attıklarında ortalığı yıkmak gerekiyordu, neyi bekledik diyen Bulut, Ali Koç'a da seslendi. Yoğurt yiyişinizi değiştirin başkanım, bugün aynı şeyleri söylemeyin, başka şeyler söyleyin lütfen ifadelerini kullandı.
Yine kısa konuşalım. Başkan bugün milat olacak. Lütfen Yavuz abi söyledi. Aynı yoğurt yiyişiyle gitmeyelim başkanım. Yani iyilik kazanacak, güzellik kazanacak. İyi olalım, hoş olalım. Biz hep o tuzağa çekildik. Bunun karşılığı yok. Bekliyorlar. Bu pandemide öğrendik ya, bu virüslere karşı direncimizi arttırmak için bağışıklığımızı güçlendireceğiz. Ben de ne bulursam yiyip içiyorum, evde dalga geçiyorlar. Bunlar var, bunlar virüs, mikrop. Yani bunlara karşı bizim bağışıklığımızın yüksek olması lazım. Yani bizim ikinci hafta Valencia'yı attıkları zaman bu dünyayı başlarına yıkacaktık yani. Bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Federasyon başkanı yeni gelmiş, işte falan filan, zaman tanıyalım, onu tanıyalım, bunu tanıyalım. Bunların hepsinin kuyruğu tek yerde ya. Bunların kuyruğunun hepsi tek yerde. Biz niye bu tuzağa düşüyoruz? Ben Mayıs ayında konuşmuşum, söyledim. Yani diğer iki kulüp dedim, o kasaba takımı şampiyon oldu ya. Bu pespaye düzeninden faydalanmak için pusuda bekliyor. Bak iki günde herkes demeç yayınlıyor. Gece uyuyamadım, üçe kadar baktım, biri biri Konyaspor bile ayaklanmış demeç veriyor. Ya yazıktır, günahtır ya. Yani artık başkan bunları söylesin, bize bir hedef göstersin. Yani biz onun arkasından gidelim. Aynı metotları denemeyelim. Lütfen başkanım bugün başka bir şey söyleyin burada. Ne olur. Ne olur rica ediyorum ya. Ya arabayı park ettim, İspark görevlisi kulübe kadar arkamdan gidiyor. İnanır mısınız ya? Sabah sabah gözlerim doldu. Yalvarıyor adamcağız ya. yedi yaşındayım abi, yeter diyor. Ne söyleyecekseniz söyleyin diyor. Yani niye biz bu haldeyiz ya? Olimpiyatlara gönder. Amatör branşlarda yardım et. Bir sürü bütçe ayır. Cumhuriyete sahip çık, devlete sahip çık. Ya biz bir terör örgütünü devirdik. Yeni bir örgüt mü kurdunuz? Haberimiz mi yok? Onu da deviririz ulan. Yeter ki erkek olun, erkek. Kim kilonuz kaç kuruş ya? Koray Gencerlermiş, Ali Para bıyıkmış. Ya bunlar yeni de değil. Biz şimdi yeni başımıza gelmiş gibi düşünmüyoruzdur değil mi? Ben şimdi on beş saniye düşünsem ta doksan altıdaki Vagenhaus'ta Erdal Keser'in kafaya çıktığı topu söylerim. Ya neyse ya, bir sürü örnek var ya. Olimpiyat stadında dışarıda kurşun sıkıldı, biz maçta ceza aldık ligde ya. İsmet Arzumlan mıydı, kimdi o? Bunlar isim değiştiriyor, hepsi aynı ya. Ya bizim artık az konuşmamız lazım. Başkanım ne olur, ne olur diyorum. Hakikaten milat olsun. Bugün taraftar grupları da Riva'ya gidecekler protesto için. Kalbinde Fenerbahçe yaşatanlar bu kulübe sahip çıkmaya devam ediyor. Bizler de çıkacağız. Gazamız mübarek olsun.